Bizim Ceren.
Teyzen mi?
Evet.
Ha?
Evet. O ay ananı ya. Ananı.
Kaç kişi var? Ha?
Bilmiyorum. Anne ya şunu ayarlayamadım hala ya.
E ters tutuyorsun. Öteki tarafıyla tut.
Yine de olmuyor. Kötü oluyor.
Nasıl kötü oluyor?
Bak.
Şöyle tut.
Çok kötü. Çok kötü.
Ha işte duruyor.
Arkadaşlar yüz elli abone bulmam gerek.
Damla nasıl? Artık YouTube'dan iletişim kuruyoruz. <laughs> Cero ne haber Cero?
Allah kahretsin.
Ay.
Arkadaşlar Ömer istiyorum.
Ay yoruldum. Abla istek attım lütfen. Kabul et ne olur.
Ama adını söyle.
Adını söyle. Abla bende senin istediğin hayvan var, istek atacağım.
Hangi hayvan var?
Abla seni sev.
Gamze Tuğba Fan.
Arkadaşlar abone olun, abone.
Gamze Tuğba Fan. Ne var sende?
Ablan star bebeğim. Zuha.
Arkadaşlar hepinizin evini beğeneceğim.
Abla nasıl iki tane binek ayıcık aldınız?
Ya Joker, birisi Joker'e verdi ya.
Ay.
Birisi Joker sadık dostu var.
Abone olmayan varsa Damla'ya abone olabilir mi arkadaşlar? yüz abone kaldı galiba. Bakmadım sayısına.
Evet.
Kaçtı Damlacığım? Oy. Abla istek. Call me maybe. Alo. Tamam Ceren.
Hangi pet var sende? Ya Gamze Tuğba Fan. Sende hangi, hangi pet var?
Ablam ben geldim. Oyundan çıktım geldim. Hoş geldin Daisy. Ben aboneyim. Abone olmayan varsa lütfen abone olsun.
Evet çok az kaldı. Bugün olalım artık yani.
Evet ya, yüz kişi abone olsa tamam bitiyor.
Değil mi anne? Bugün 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 pump çekilişi yapacağım olursam.
yüz on işte, yüz on. yüz on kişi kalmış arkadaşlar.
Aa, değil.
Hadi lütfen.
Çok az kaldı arkadaşlar. Ağlarım bakın.
Aboneyim abone, biletleri cebimde.
Abone biletlerim cebimde. Aa,
Volz kaplanı diyor bir kişi.
hangisi ya?
Gamze Tuğba falan.
Ya ama ya o bende var, değiştir ya. Ben de hem de iki tane bak.
Ay.
Arkadaşlar şimdi ben fakir olacağım oyunda anne, tamam mı? Çok kötü bir karakter yapacağım. Acaba ilk kim benim yanıma gelecek? İlk yanıma geleni öpeceğim.
Tövbe tövbe.
Öpeceğim ama.
Ya deli misin nesin ya?
Tamam. Şimdi haz hazırsan başlayalım. Hadi.
Ay.
Evet arkadaşlar şimdi ben saklanmaya gidiyorum. Ama bu canlı yayından beni görüyorlar.
Özel dünya mı açtın sen?
Hayır daha açmadım. Şimdi saklanacağım. İlk kim gelecek?
Abla abla ba merhaba. Hoş geldin Eren.
Biletlerim cebimde.
Aynı Mete Kayagil gibi abone kasıyorsunuz. Yok ya Nazlı, beş bin olunca P K X D Creator'lığa başvuracağız. Başka bir daha abone olun demeyeceğim.
Evet başka abone olmayın artık.
yüz on kişi kaldı da ondan.
Hmm, anne şimdi ben burada ağlayacağım tamam mı? Acaba kim gelecek?
Abla benim sesimi duydunuz ya yanımda diyor. Evet ben dinledim.
F X X geldi.
Bakamam şimdi, canlı yayından telefondan çekiyorum. Ona bakamam videoya. Sonra bakayım Eren.
Biletlerim cebimde.
Oy.
O.
Tamam mutlaka bakacağım.
Anne X D'si öptü. X D'si öptü. F X X vardı ya.
Tamam tamam Eren.
Anne F X X ayıcıktan vazgeçti. İstemiyor.
Eren futbol nasıl geçti Eren?
Anne no, dur söyleme, biliyor musun anne? Sana e, iki tane gol atmış. Biri bana bir de sana.
Ay gerçekten mi? Canım benim.
<laughs>
Moderatörüme de abone olun Eren'e.
Ama o da pembesi aslanı ya.
Evet sesin çok tatlı.
Ama bu çok kötü ama ya. Aşkım. Veremem. Arkadaşlar.